Arkadaşlar merhaba. Bu videoda anlatacaklarım yatırım tavsiyesi değildir. Almak satmak sizlerin takdiri. ALKIM Kağıt'ın kar payı dağıtım işlemlerine ilişkin bir haberi KAP'ta paylaşıldı. Burada özet bilgi olağan genel kurul sonrası kar dağıtımına ilişkin bilgilendirme diye belirtilmiş. Konunun gündemde yer aldığı genel kurul tarihi yirmi üç sıfır üç iki bin yirmi üç. Kar payı ödeme şeklinin peşin olduğu haberde belirtilmiş. bir T L nominal değerli paya ödenecek nakit kar payı net olarak sıfır nokta kırk yedi T L arkadaşlar. Kesinleşen nakit kar payı hakkı kullanım tarihi on sıfır dört iki bin yirmi üç, ödeme tarihi olarak da on sıfır dört iki bin yirmi üç olarak belirtilmiş. Toplamda hissedarlara nakit kar payı olarak brüt doksan yedi milyon dokuz yüz bir bin yedi yüz kırk yedi T L, net olarak da seksen sekiz milyon yüz on bir bin beş yüz yetmiş iki T L dağıtılmasına bir T L nominal değerli hisse senedinin yüzde elli üç nokta yirmi yedi nispetinde ve sıfır nokta elli üç T L brüt yüzde kırk yedi nokta doksan beş nispetinde ve sıfır nokta kırk yedi T L net nakit temettü ödenmesine ve yukarıda açıklanan çerçevede kar dağıtımına on Nisan iki bin yirmi üç tarihi itibariyle başlanılmasına karar verilmiş arkadaşlar. Hem firma için hem de yatırımcılar için hayırlı olur. Yani ALKIM Kağıt güzel bir firma arkadaşlar. Güzel büyüyor. Yatırımcısına bugüne kadar da güzel kazandırdı diye düşünüyorum. Bundan sonraki süreçte de umarım kazandırmaya devam eder. Videoyu burada sonlandırıyorum. Bu, bu kap haberini sizlerle de paylaşmak istedim. Videonun başında belirttiğim gibi bu videoda anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Şirket haberlerini kanaldan takip edebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı da unutmayın. Hepinize bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.